Merhaba değerli arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, e, Suriye'de iç savaş diyebileceğimiz ya da Suriye'deki mücadelelerin devam ettiği bir süreçte Suriye'de sessiz kalan e, Rusya'nın e, bugün ve dün itibariyle Doğu Akdeniz'de e, tatbikat yaptığını biliyoruz ve buradaki Tartus Limanı'nı da kullanarak e, süpersonik e, füzelerini de e, kullanarak tam isabetli şekilde tatbikatını tamamladığını da biliyoruz. Yani bu kadar gerginliğin olduğu bir süreçte e, Rusya'nın Doğu Akdeniz'de bir tatbikat yapması boşuna değil de burada bir mesaj vardır. Onun için e, benim kendi düşünceme göre ya da kendi kanallarım ve e, yürütebildiğim akıla göre Türkiye'nin bu bölgede her ne olursa olsun e, NATO ile de kavga etmeden Rusya ile e, birlikteliğine ve e, son zamanlardaki dış politikadaki yakınlık ilişkilerine devam etmesi gerekiyor. Netice itibariyle Rusya bölgede büyük bir güçtür ve gücünün çok şey kaybettiğini ben zannetmiyorum. Yani Suriye'de biraz Türkiye'nin ilişkileri zayıflamaması için biraz sessiz kaldı ama e, ilerleyen zaman ne gösterecek onu bilemiyoruz. Onun için bugün e, hatta e, tatbik, Doğu Akdeniz'deki tatbikatta e, uzun menzilli e, füzelerin, yani nükleer başlık taşıyabilecek füzelerin de denendiğini ve tam isabet olarak e, hedefi vurduğunu ifade ediyorlar. Onun için bugünlerde e, zannedersem bir e, NATO toplantısı olacak. O NATO toplantısında e, muhtemel ki bu e, tatbikatların ve Rusya'nın e, nükleer füze kullanması ile alakalı kararlar da alınacak ya da onun üzerine bir e, ne yapılabilir üzerinde bir e, çalışma yapılacaktır ve burada Rusya, neden Rusya özellikle e, Rusya'nın Türkiye ile ilişkilerinin iyi olmasını gerektiğini ifade ediyorum. Çünkü NATO'nun güney kanadında Yunanistan ve Türkiye var. NATO şayet Rusya ile tam savaş haline alma ihtimali olursa burada en çok zorda kalacak ülke Türkiye'dir ve Türkiye bu, bu sebeplerden dolayı Rusya ile ilişkilerini daha da geliştirmek mecburiyetindedir bu süreç ile alakalı. Yani bulunduğumuz zaman dilimiyle alakalı diyorum. Bunu ifade etmek istedim. Ayrıca Suriye'de olanlarla ilgili dünya kamuoyunda bir algı oluşturmaya çalışılıyor. Oradaki Suriye Milli Ordusu'nun Münbiç'e girmesiyle alakalı falan. Yani bölgede terör, terörizmin bitmesinin ışığı yandığı bir, bir zamanda Avrupa'da olsun bugün Birleşmiş Milletler'de de tekrar çağrı yapıldı Suriye konusuyla ilgili. Türkiye e, sessizce hedefine gitmelidir.
Burada Rusya'nın Türkiye'nin politikalarına ve hedefine sessiz kaldığını görüyoruz. Bu fayda olacak süreci değerlendiriyor Türkiye ya da o bölgedeki Suriye Milli Ordusu. Onun için bu fırsatı iyi değerlendirmek lazım. Bununla ilgili sizlere bu şekilde bu sabah bir kısa video yapmak istedim. Bir, bir sohbet yapmak istedim. Hepinize tekrar hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.